Ne işin var senin bu vakitte evde?
Kenan'a her şeyi anlatmışsın.
Ne?
Onunla konuştum. Her şeyi biliyor. Bunu nasıl yaparsın ya?
Bir dakika, bir dakika. Sen Kenan'a mı gittin?
Konuyu bana çevirme.
Öyle bir niyetim yok.
Sen ne yaptığının farkında mısın ha? Biri bütün sırrı biliyor.
Serkan da biliyor, ne olmuş?
Serkan benim yakın arkadaşım. Her şeyimi bilir.
Demek ki yakın arkadaşlarımıza anlatabilirmişiz, değil mi?
Kenan senin arkadaşın değil.
Sen değişmeye başladın.
Ne yapıyorum ben ya?